Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Ee, geldik e, Boğa Burcu'na. Bakalım Boğa Burcu Ekim ayında neler yaşayacak? Ee, kartlarımı karıştırırken hatırlatmamı yapayım. Ee, biliyorsunuz benim kendi kanalım var. F S A Tarot Kehanetleri. Ee, oradan beni e, kanalıma da abone olmanızı, yani abone olursanız sevinirim. Benim kanalıma da abone olursanız sevinirim. Ayrıca özel bakımlar yapıyorum. Ee, F S A Tarot Instagram sayfam var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ee, İkisinin de linkini videoların açıklama kısmına bırakıyorum. Rahatlıkla bulabilirsiniz. Ee, e, hoş, ayrıca hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ee, beni de sorarsınız. İyiyim çok şükür. İdare ediyoruz. Ee, hayat mücadelesi. Her şey devam ediyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zil butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz diyorum. Evet. Bakalım Boğa burçları Ekim ayında neler yaşayacak? Ben kendi kanalıma videoları bitirdim. Yükleme aşamasındayız. Ee, buraya başladık. Herkese hayırlı olsun diyorum. Evet. O Boğa burcu, hayatında bir dönemi tamamen kapatıyorsun. Yepyeni bir dönem açıyorsun. Ölüm kartı düştü. Ee, ölüm e, e, ölüm hayatın bitmesi anlamına gelmiyor. Yeniden doğmak, e, eskinin bitmesi, yeni bir yaşam e, anlamına geliyor. Yani e, küllerinizden zümrütü anka gibi doğacaksınız. Öyle bir e, şey yaşayacaksınız ki e, eski e, tamamen kapatıp yeni bir e, yönde hayat yaşayacaksınız. Evet, çok güzel kapılar açılıyor ve bu kapılar hızlı bir şekilde, beklenmedik bir anda, sanki ilahiden uzatılacak bir elle hayatınıza gelecek. Bu her ne ise istediğiniz.
Belki hayatınızda bir ilişki anlamında bir ayrılık yaşadınız. Belki e, hayatınızda bir değişiklik yapıyorsunuz. Ya işinizi değiştiriyorsunuz, ya evinizi değiştiriyorsunuz, ya e, yaşam tarzınızı, yaşam biçiminizi değiştiriyorsunuz, görüş açınızı değiştiriyorsunuz. E, ölüm kartı bu anlama geliyor. Eğer bir sıkıntınız varsa e, mutlaka bir selamet kapısı açılıyor. Yani e, önünüzde çok güzel günler, çok güzel zamanlar var e, ve umduğunuzun dışında çok çabuk gerçekleşecek olaylar. Şu an kendinizi kapatmışsınız, ya elinizdekini vermek istemiyorsunuz e, ya da duygularınızı göstermek istemiyorsunuz ya da paranızı kaybetmek istemiyorsunuz. Belki bir ilişkiniz var, ilişkinizi, e, ilişk, o insanı kaybetmek istemiyorsunuz. Yani her ne anlamda işiniz varsa öyle alın. Çünkü kolektif biliyorsunuz. Bu videoyu bir sürü insan izliyor. Herkesin ayrı ayrı sıkıntısı, problemleri var. Ee, belki okul bitirdiniz, bir dönem bitti, ee, yeni bir dönem başlıyor. Belki ilişkiniz dediğim gibi bitti, yeni bir ilişki başlıyor. Ee, ya da e, başka anlamda işiniz, işten ayrıldınız, yeni bir işe giriyorsunuz. Ama her neyse dediğim gibi hızlı bir şekil, şekilde olacak ve size gerçekten e, bol kazançlar, e, güzel mutluluklar yaşatacak bir başlangıç kapısı açılıyor. Tılsımların ası ve tılsımların e, dokuzlusu, e, kazancınız bol olacak. Ya kendi işinizi yapacaksınız, ya sanatçısınız, sanatla uğraşıyorsunuz, ya e, serbest meslek sahibisiniz, e, iş yeri açacaksınız. E, ya da e, olduğunuz yerde, çalıştığınız yerde daha iyi bir kazanç elde edeceksiniz. E, ya da ilişkiniz bitti, yeni bir ilişki kuruyorsunuz, çok iyi bir insan çıkıyor karşınıza, etekleri dolu. Yani her konuda da e, kendinize uyana alın. Dualar ediyorsunuz. E, belki biten bir ilişkiniz var, evlenmek istiyorsunuz ya da her şeyinizin e, geleneklere uygun olmasını istiyorsunuz. Sizler çünkü geleneklerine sahip, e, bağlı insanlarsınız. E, dürüst olmaya gayret ediyorsunuz, dualar ediyorsunuz, e, işinizin iyi gitmesini istiyorsunuz belki de. Çok dua eden bir insansınız. Belki de yani Evet, hızlı bir şeyler gerçekleşiyor hayatınızda. Belki Ekim ayı içinde bir şeyler gerçekleşecek. Hızlı bir şekilde, hem de çok hızlı. Bakın, hızlı bir kapınız açılıyor zaten. Bir değişim var. Soğuk rüzgarlar da esebilir, bir şeylere sinirlenebilirsiniz. Yakıp yıkabilirsiniz ya da çok hızlı şekilde bir olay gerçekleşir hayatınızda. Ummadığınız şeyler olur. E, dikkat edin derim e, hızlı gelişen olaylara. E, bazen bu olaylar kazalara da çıkabiliyor ya da kavgalara, hızlı gelişen kavgalara da çıkabiliyor. Umarım e, iyi bir gelişmedir. E, evet, kendinizi garantiye almak istiyorsunuz. Belki bir yatırım yapmak istiyorsunuz. E, ya işinizi kurup kendi koltuğunuza oturmak ya da kendinize bir e, yatırım yapmak istiyorsunuz. Mülk almak istiyorsunuz. Araba olur, ev olur, arazi olur. E, ayaklarınız yere sağlam bassın. E, geleceğiniz garanti olsun tarzında düşünüyorsunuzdur. Kılıç kralı, bir şeylere soğuk bakıyorsunuz da olur. Olumsuz bakıyorsunuz yani. E, ya da böyle bir insan hayatınızda e, önem taşıyor, rol oynuyor, ya patronunuz ya bir büyüğünüz olma ihtimali de var. Ama sizin de duygularınız böyle olabilir şu an. E, ya da işte yaşayacağınız olaylardan dolayı soğuk bakabilirsiniz. Aşk konusu var. E, bir kararsızlığınız da olur. E, belki yol ayrımındasınız. İlişki olarak yeni biri giriyor hayatınıza ya da bir konu hakkında karar vermeniz gerekiyor. Her neyse, ikisi de olumlu kart. E, <clears throat> çünkü e, hayatınıza girecek olan insan da ruh eşiniz olacak. E, değilse de işleriniz e, çok iyi olacak. E, iyileşme var. E, sağlıkta bir sorun varsa kesinlikle düzelme var. Yani bu kart çok olumlu bir kart. E, bakın bir olumsuzluk var hayatınızda, memnuniyetsizlik var. Belki de böyle bir e, memnuniyetsizlik yaşayacaksınız e, Ekim ayı içinde. E, ama diyor ki yanı başında fırsat, kupaların e, dörtlüsü, e, önünüzdekilere odaklanmışsınız, e, yetmiyor. Bir şeylere belki de sinirlendiniz, üzüldünüz ama yanı başınızda fırsat henüz görmüyorsunuz, e, sıkıntılı olduğunuz için e, bir fırsat var, e, kaçırmayın derim. Evet, tot tarotlarımızı alalım, bakalım onlar neler söyleyecek bize.
Nasıl bir e, uyarıda bulunacak? Ben bunları e, özel bakımlarımda kullanıyordum. E, şimdi dedim değişiklik olsun. E, burada da kullanmak istedim. Evet, bakalım e, bu kartlarımız neler söyleyecek. Evet, hayatta bir bitiş var. Yeni bir başlangıç. E, çok güzel. Bakın, gerçekten sıfırdan başlayacağınız bir e, olay. As. Para ası, yani tılsımların ası. Size çok güzel kapılar açılacak. Gerçekten çok güzel bir kapı açılıyor ve çok çabuk açılıyor bu kapı. Hemen sanki Ekim'in başlarında gelişecek bir olay, hızlı bir şekilde gelişecek. E, sıkıntılı bir devreyi kapatıyorsunuz. Yepyeni bir devre hayatınızda başlıyor. Sıfırdan her şeye başlayacaksınız. Eskileri gömüyorsunuz çünkü öyle güzel bir kapı ki e, yani nasıl diyebilirim? Evet, e, değneklerin prensi güzel bir fırsat getiriyor size. E, hızlıca e, değneklerin prensi de hızlıca bir fırsat, fırsat üstüne fırsat, size bir e, kapı açılıyor ve o kapı bir teklifle geliyor. O gelecek olan teklif size çok güzel bir kapı açacak. Çok güzel bir kapı. Eğer ilişki ise sorununuz çok güzel bir ilişki, tutkulu bir ilişki. İşse çok selamete çıkartacak sizi yani. Öyle güzel bir başlangıç yapacaksınız. Şu an kapatmışsınız kendinizi diyorum. Hayaller kuruyoruz. Ee, yok pardon. Ee, beklediğiniz bir haber var. Ee, tılsımların altılısı, beklediğiniz bir para var sizin. Şu an elinizdekini de kaptırmak istemiyorsunuz. Kendinizi kapatmışsınız. Belki de vermek istemiyorsunuz. Ama size e, başka bir yardım geliyor. Boğa burcu. E, hemen e, sanki Ekim'in başlarında bir para yardımı alıyorsunuz. E, değnek kraliçesi, e, belki böyle bir insan size yardım edecek e, ya da siz bu enerjidesiniz. Hani bir an önce olsun, e, değnek kraliçesi aceleci e, bir yapıda olabilirsiniz. Yani güzel bir kısmet eğer e, baysanız belki de böyle bir e, insanla tanışacaksınız. Hayatınıza yeni girecek bir insan, e, hayat arkadaşlığı yapacaksınız. Öyle de olabilir. Güzel bir kısmet gibi çıkıyor. Ya da öyle bir e, yapıdasınız. Güzel bir kısmet var. E, diyorum. Evet, e, tutku güç kartı çıkmış. Kendinize olan gücünüz artıyor. E, güveniniz artıyor. E, Aziz kartı, e, dualar ediyorsunuz. Belki de sürekli dualar eden bir insansınız. Güç istiyorsunuz Allah'tan. Allah'ım bana güç kuvvet ver diyebilirsiniz. Ya da e, öyle bir duadan e, Allah size güç kuvvet verecek bir konuda güç kuvvet istiyorsunuz. E, kupaların altılısı çıktı. Hayal kuruyorsunuz, oturuyorsunuz, hayal kuruyorsunuz ve bir şeylere çok sinirleniyorsunuz, üzülüyorsunuz. Belki de geçmişte yapılan bir şeyler, yapılan hatalar e, size çok acı veriyor. Aşırı sinirlenip üzülüyorsunuz, sinirleniyorsunuz. Hani o an çok yıkıcı bir enerji taşıyorsunuz, yakıp yıkmak istiyorsunuz. Geçmişte bir özleminiz var çünkü geçmişi özlüyorsunuz. Geçmişte kalan bir olayı, geçmişte kalan, yaşanan şeyleri düşünüp üzülüyorsunuz e, diye diyelim. E, e, kendinizi emniyete almak istiyorsunuz dedim. Belki mülk almak istiyorsunuz, e, bir yatırım yapmak istiyorsunuz. E, her şey sizinle. Bakın İmparatoriçe çıktı, arkana kartı. E, bu niyetiniz çok önem taşıyor sizin için. Önemli bir olay. E, bolluk, bereket, e, belki aileyle ilgili ailenizi bir araya toplayacak e, güzel bir e, yuva istiyorsunuz, yatırım yap, yap, e, yapmak istiyorsunuz yani. Güzel bol kazançlar edinmek istiyorsunuz. Belki iş kurup e, bolluk, bereket içinde yaşamak istiyorsunuz. E, bu da gerçekleşecek diyor. E, çünkü İmparatoriçe bolluğu, bereketi getiriyor. Etekleri bereketlerle dolu, etrafındaki insanları besleyen e, yüce gönüllü, e, anaç bir insan. E, merhametli. Bir şeye soğuk bakıyorsunuz dedim. Evet, söyleniyorsunuz. Bir şeylere söyleniyorsunuz. E, Kılıç Prensi, e, bir şeylere söyleniyorsunuz. Yani yapılan hataları düşünüyorsunuz dedim ya, burada bir şeylere kızıyorsunuz. Daha önce yapılmış hatalar var, belki de birilerinin yaptığı hatalar. Onları düşünüp üzülüp söyleniyorsunuz. Yani e, belki de böyle bir insan bu hatayı yaptı, kızıyorsunuz ya da siz böyle e, görünüyorsunuz. Ama bir şeylere çok üzüldüğünüz belli. Bir konuda e, eliniz kolunuz bağlı dedim ya, aşk kartı çıktı burada.
Belki aşk konusunda elim kolum bağlı, ben hiçbir şey yapamıyorum, e, yapacak durumda da değilim diyorsunuz. Bir şey yapamadım. E, bir karar da diyorum ya, bir karar vermeniz gerekiyor. Bu kararı şimdi e, aslında e, bu kar, kart olumlu kart ama siz olumsuz düşünüyorsunuz. Ben bir şey yapamıyorum. Elim kolum bağlı, adım atamıyorum. E, niyetiniz her neyse dedim ya, bir karar aşamasındasınız. Siz bu kararı vermekte zorlanıyorsunuz ya da vermek istemiyorsunuz. Elim kolum bağlı, bir şey yapamıyorum ama verdiğiniz karar olumlu olacak. İyi kararı verebilirseniz kesinlikle sorununuz hallolacak. Aşksa da, ilişkiyse de, işse de e, olumlu olacak çünkü düzelmeler var diyor. İmparator kartı e, şu an e, biraz inat çalıştırıyorsunuz belki de. E, bir şeylere kendinizi garanti altına almak istiyorsunuz. Sözünüz geçsin istiyorsunuz. E, biraz inat yapıyorsunuz belki de. Bir şeylere kızmışsınız, küsmüşsünüz dedim ya, yanı başınızda fırsat, e, fırsatı kaçırmayın derim. Evet, bakalım e, melek tarot kartlarımız bize ne söylüyor? Bakın, gerçekten hayatınızı yüz seksen derece değiştireceksiniz. Yani küllerinizden zümrüt anka gibi doğuyorsunuz. Ateş ası çıktı şimdi de. Değnek e, tılsımların ası çıkmıştı. Şimdi de ateş ası çıktı. Hayatınızda gerçekten büyük değişiklikler var. Sil baştan yaşayacağınız olaylar var. Hızlı hızlı gerçekleşecek. Demek ki Ekim'in başında sizi büyük güzel geliş, gelişmeler bekliyor. Konumuz neyse. Mücadele veriyorsunuz. E, değneklerin yedilisi, kavgalar var. Belki e, rakipleriniz var bir konuda. Ama hiç e, merak etmeyin, burada zafer sizin. Siz avantajlı durumdasınız. Siz kazanacaksınız. Evet, değnek prensi size güzel bir kapı. Bu niyetinizle ilgili neyse gerçekleşecek. Her neyse niyetiniz. Herkes kendine uyanı alsın. Yenilenme var, bir uyanma var. Gerçekten e, uyanma var. Hayatınızda büyük bir yenilenme yaşayacaksınız. E, Gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin değerlendirilmesi, yeni bir yönde hareket etme zamanı. Artık uyanma zamanı. Yani beklediğiniz para geliyor. Siz sıkıntı, sıkıntıda, pardon, sıkıntıdasınız. Bu sıkıntıyı yeneceksiniz. Yenilenme, hayatınızda çok güzel gelişmeler var. Beklediğiniz paralarınız, paraysa para geliyor. Ee, İlişki ise ilişki geliyor. Yani gönlünüzün muradı her bakımdan e, gerçekleşiyor. Şu an bir sıkıntı yaşıyorsunuz, gözyaşı döküyorsunuz, belki de üzülüyorsunuz. İşlerin umduğun gibi sonuçlanmıyor. Bir durumdaki olumlu yönleri görme, geçmişte yapılan hataların unutulmaması. Ee, belki daha önce hayatınızda yaşadığınız bir ilişki vardı. Ee, geçti gitti, iyi bir ilişkiydi diyorsunuz, üzülüyorsunuz. Belki bir işiniz vardı, çok iyi bir işti, ee, geçti gitti diyorsunuz, gözyaşı döküyorsunuz, kayıplar yaşamışsınız ya da yaşıyorsunuz. Üzülüyorsunuz ama arkanızda henüz kaybolmayanlar var. E, toparlayın kendinizi diyorum. Hava e, ikilisi, yani kılıçların ikilisi, e, dualar ediyorsunuz. Aslında gün, gücünüz, kuvvetinizi kazanacaksınız ama bir karar vermekte zorlanıyorsunuz. Bir türlü karar veremiyorsunuz. E, bir karar verememe ya da vermeye isteksiz olma, çıkmaz, problem yokmuş gibi davranma. E, karar vermekte zorlanıyorsunuz. Toprak şövalyesi, sadık, adanmış, onurlu, kibar. Evet, size çok güzel bir e, kapı açılıyor. Siz zaten toprak insanısınız. Toprak burcusunuz. Tam da kartınız çıktı. Kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap. Verdiğin sözleri onurlandır. Koruyucu melek. Yani güzel bir haber geliyor. Toprak şövalyesi, size güzel haberler geliyor. Bakın, oturmuş hayal kuruyorsunuz, söyleniyorsunuz, sinirleniyorsunuz geçmişte yaşadıklarınız için. Belki de kaybedilmiş fırsatları düşünüp üzülüyorsunuz. Ve de evet, söyleniyorsunuz. Yani e, bunlar kaybedilmeseydi çok daha iyi duruma gelirdik, çok daha iyi olurduk. Zorlu bir geç, gecikmeler ya da planlarda değişiklikler, düşüncesiz de dile getirilen gerçekler. Evet, bir şeylere çok söyleniyorsunuz. Ee, burada da çıkmıştı. Çok üzülüyorsunuz, birine söyleniyorsunuz. Yaptığı hatalardan dolayı üzülüyorsunuz. Ee, ama bu durumun sonu, zor bir durumun sonu, değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um, bir bağımlılıktan kurtulma. Yani bir bağımlılığın, bağımlılığın sonu, bir e, üzüntünün sonu diyorum, e, kılıçların onlusu. Belki şu an kendinizi e, her şeyin bittiğini düşünüyorsunuz. Ya bir üzüntü yaşayacaksınız ama merak etmeyin.
Her şey e, normale dönecek. E, sıkıntınız çok gibi çıkmış. Çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et. Hayatın, hayat dengesini kaybetti. Stresle ilişkili sağlık sorunları. Yani bir konuda elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum. Belki bir karar vermeniz gerekiyor, veremiyorsunuz. Sorunlarınız çok. Belki işiniz çok ağır, çok yoğun çalışıyorsunuz. Bir türlü o konuda fırsat bulup karar veremiyorsunuz. Ama böyle bir dönemin sonu diyor. Bitişi, yeni bir güzel dönem başlayacak. Veremediğiniz bir kararsa mutlaka o kararı vereceksiniz. Aşk, iş, her ne konuysa. Evet, ateş kraliçesi çıktı. Kendinden emin, sıcak, akıllı, minnettar, kanatlarını açarak uç, kabiliyetlerinin farkına var, bağımsızlık ve yaratıcılığını savun diyor. Evet, bir imparator gibi, imparator edasıyla ayağa kalkacaksınız. Bir imparatoriçe gibi ya da imparator gibi sözünüzü geçireceksiniz. Her istediğinizi yapacaksınız. Gelecek olan fırsat sizin gerçekten hayatınızı yüz seksen derece değiştiriyor. Çünkü köklü bir değişim var, bir bitiş ve yeni, çok daha güzel bir başlangıç yaşayacaksınız. Boğa burçları. Evet, bakalım kehanet kartımız ne diyecek? Olmazsa olmazımız, ben bunun şansın uğruna çok inanıyorum, mesajlarına. Evet, e, şaman çıkmış, kadim şifalandırıcı bilgelik, yani sizin e, kişiliğinizde her şeyi şifa, şifalandırılacak bilgelik var. Siz bu e, şeye sahipsiniz, e, bu bilgeliğe sahipsiniz. Yani her türlü sorununuzu çözebilecek e, kapasiteye sahipsiniz. Bu akıl sizde var diyor. Evet, bunlar yeni kartlarım. Işık yağmuru rehberlik kartları. Bunlardan şimdi rehberlik alıyorum. Renkleri çok güzel. Mor ışık meditasyonda çok önemli. Odaklandığınızda mor ışıkla niyetler daha çabuk oluyor. Daha hızlı ulaşıyor yerine. Meditasyon yapanlar bunu bilir.
Ben de meditasyon yapıyorum. Ben de oradan öğrendim. Evet, bunun rehberlik, kartın verdiği rehberlik büyülü kehanet kartlarımla çok uyuşuyor. Birbirlerini tamamlıyorlar. Kendi kanalımın videolarında kullandım. Burada da kullanmak istedim. Evet. Evet, mucize. Ee, kanatlarını, pardon, ben bunu e, şeyle okuyacağım. Kanıtlama ihtiyacından e, sıyrıl ve aç kanatlarını diyor. Baş melek e, Zadkiel. Mucize. Kanıtlama ihtiyaçlarından sıyrıl, sıyrılarak e, aç kanatlarını diyor. Yani kimseye bir şeyi kanıtlamak zorunda değilsin diyor. Hayatında mucizeler var. E, buna ihtiyacın yok. E, kanatlarını aç. Yani her şey senin elinde diyor. Evet. Geldik videomuzun sonuna. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Hep de olun inşallah. Ee, benim e, kanalımı da izlemeyi ihmal etmeyin. E, abone olun derim. Çok sevinirim. E, bu kanalımıza da abone olmayı, e, zil butonuna basmayı unutmayın. Gelecek olan videolardan haberdar olmak için. Ayrıca özel bakımlar yapıyorum. Kendi Instagram sayfam var, F S A Tarot. Oradan bana ulaşabilirsiniz. İkisinin de videolar e, linklerini videonun açıklama kısmında bir bırakıyoruz. E, tıklayınca göreceksiniz. E, kendinize çok iyi bakın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı okuyorum. Beğenilerinizi bekliyoruz. E, beğeniler yaparsanız e, çok memnun oluruz. E, kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.